Merhaba, İngilizce C bir C iki makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte önümüzdeki yüz yıl boyunca, belki de yüzyıllar boyunca insanların, tüm insanlığın gündemini meşgul edecek en önemli konulardan bir tanesi olan uzay uzayda kolonileşme ile ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımda linkini bırakacağım. Orada A bir, A iki seviyesinden C bir, C iki seviyesine kadar, C bir, C iki de dahil olmak üzere, yani bütün seviyelerde çok önemli, çok güzel kurslarım var, faydalı. Arzu edenler gidip konularda farklı farklı ve çok çeşitli İngilizce öğrenmek adına size ne lazımsa orada var. Arzu edenler bu link üzerinden giderek onlardan da istifade edebilirler, o kurslardan da. Bugünkü metnimizin başlığı şöyle: The Future of Space Colonization, uzayda kolon, kolonileşmenin geleceği. The idea of humans living beyond Earth, insanların dünyanın dışında, dünyanın ötesinde, beyond ötesinde demek. Tabi burada dünyanın dışında olarak alacağız. Dünyanın dışında yaşamaları fikri has long fascinated, uzun süredir büyüledi. Scientists, bilim insanlarını, writers, yazarları and dreamers ve e, şöyle hayalperestleri diyebiliriz. Hayalperestleri benzer şekilde uzun süredir büyüledi. With recent advances, son gelişmelerle in rocket technology, roket teknolojisindeki and private space exploration ve özel uzay keşfindeki, colonizing Mars or, the, or establishing lunar bases, Mars'ta kolonileşme ya da establishing lunar bases, e, ay istasyonları kurma is no longer confined to, artık kısıtlı değil. Be confined to ile kısıtlı olmak demek. Ne ile kısıtlı değil? To the realm of science fiction, bilim kurgunun alanı ile kısıtlı değil. Realm alan anlamında ya da bilim kurgunun konusu olma anlamında. Instead, bunun yerine it has become a serious topic of debate. Bu, yani uzayda kolonileşme ciddi bir tartışma konusu haline geldi. Raising profound questions, derin sorulara neden olarak, e, raise question e, soru yöneltmek anlamında ya da soruların ortaya çıkması anlamında, profound da derin, derin soruların ortaya çıkmasına neden oldu. About e dair ya da hakkında, ne hakkında?
E, the feasibility, uygula, uygulanabilirliği, ethics, etiği and long-term consequences ve uzun dönemli sonuçları hakkında. Neyin? E, bunu da of ile veriyoruz edatla. Neyin uzun dönemli sonuçları? Expanding human civilization into outer, outer space. İnsan uygarlığını uzaya e, yaymanın. Expand genişletmek demek. Burada yaymak olarak alabiliriz. Supporters of space colonization, uzay kolonileşmesinin destekçileri argue that, ileri sürüyorlar ki humanity must seek alternatives beyond Earth. İnsanlık dünyanın dışında alternatifler aramalı, seek aramak, in order to survive, hayatta kalmak için. With climate change, iklim değişikliği, bunların hepsinin başına with olacak. İklim değişikliği, overpopulation, e, aşırı nüfus artışı e, and dwindling natural resources ve doğal kaynakların azalmasıyla, azalan doğal kaynaklarla ya da e, threatening our planet, şöyle e, bu threatening gelince tabii işin rengi değişiyor. E, tehdit etmesiyle olarak alacağız. İklim değişikliğinin, aşırı nüfus artışının ve doğal kaynakların azalmasının e, our planet, gezegenimizi tehdit etmesi ile establishing self-sustaining colonies, self, self-sustaining kendine yetebilir demek. Kendine yetenebilir, yetebilir koloniler kurmak on Mars or the Moon, Ayda, e, Mars'ta ya da Ayda could act as a backup plan for civilization. Uygarlık için backup plan, yedek plan demek, bir yedek plan görevi görebilir. E, act as görevi görmek anlamında. Proponents also claim, bunun savunucuları, proponents savunucular demek, also claim aynı zamanda iddia ediyorlar, that ki the pursuit of interplanetary travel, pursuit arayış demek, gezegenler arası seyahat arayışı, stimulates, stimulate e, motive etmek, teşvik etmek anlamında teşvik ediyor. Scientific innovation, bilimsel yeni e, inovasyonu, yeniliği, leading to breakthroughs, çığırlara yol açarak, neyde? In materials, malzemelerde, energy, enerjide, and medicine ve tıpta, that could benefit life on earth as well, ki bu bunlar e, dünyadaki hayata da fayda sağlayabilirler. As well dahi anlamda. Benefit de fayda sağlamak.
However, ancak critics caution, eleştirenler, eleştirmenler ya da caution uyarıyorlar. Buradaki that e dair anlamında neye dair uyardıklarını anlatan cümleyi bağlamak için. The enthusiasm for space colonization, uzay kolonizasyonu coşkusu, enthusiasm coşku demek, may distract from urgent issues closer to home, daha yakındaki yani evimizdeki, dünyadaki acil problemler konusunda e, dikkati dağıtabilir. Distract dikkati dağıtmak. Yani bizi bu problemlerle ilgilenmekten uzaklaştırabilir. They argue that, onlar ileri sürüyorlar ki billions of dollars, milyarlarca dolar spent on rockets, roketlere harcanan, harcanan and extraterrestrial infrastructure ve dünya dışı altyapıya harcanan could instead be used, bunun yerine, instead bunun yerine kullanılabilir to combat poverty, combat mücadele etmek, e, yoksullukla mücadele etmek için, restore ecosystems, ekosistemleri restore etmek için, or develop sustainable technologies here on Earth, ya da burada yeryüzünde sürdürülebilir teknolojiler inşa etmek için. Moreover, bundan da öte, questions of ownership and governance, ownership mülkiyet demek, mülkiyet ve yönetim sorunları in space, uzay, in space uzayda remain unresolved, çözümsüz kalıyor. Unresolved çözümsüz, remain de kalmak. Yani uzayda mülkiyet kime ait olacak ve orayı kim yönetecek konusundaki sorular çözümsüz kalıyor. Who gets to claim territory on Mars? E, Mars üzerinde e, ki alanda ya da arazide ya da bölgede kim hak iddia edecek? Gets to claim territory. And how would conflicts be prevented? Ve çatışmalar nasıl engellenecek? In a realm beyond existing international law, uluslararası hukukun e, va, e, hukukun varlığının ötesindeki bir alanda. The philosophical dimension of this debate, bu tartışmanın felsefik boyutu is equally significant, eşit derecede öneme sahip. Colonizing another planet, bir başka gezegeni kolonileştirme, e, forces us, bizi zorluyor, to reconsider, yeniden düşünmeye zorluyor, what it means to be human, insan olmanın ne demek olduğunu yeniden düşünmeye.
Would life on Mars alter our cultural identity? Mars'taki hayat bizim kültürel kimliğimizi değiştirecek mi? Alter değiştirmek. Social structure, saymaya da devam ediyoruz. Sosyal yapımızı or even our sense of morality ya da hatta e, ahlak duygumuzu. Just as history has shown, tıpkı tarihin gösterdiği gibi, that colonization on Earth often came at the expense of native peoples and ecosystems. E, yeryüzünün de yeryüzünde kolonileşmenin genellikle genellikle yerli halkların, native peoples ve ekosistemlerin pahasına gerçekleşmesini gösterdiği gibi tarihin, space colonization might repeat these mistakes on a cosmic scale. Uzayın uzayda kolonileşme bu hataları kozmik ölçekte tekrar edebilir. This perspective challenges, bu perspektif e, challenges us to reflect. Bizi düşünmeye sevk ediyor. Challenge to reflect bu anlamda düşünmemizi gerektiriyor. Deeply, derin bir şekilde düşünmemizi gerektiriyor. On the lessons of history, tarihten çıkarılan dersler üzerine. Before extending human presence into the stars, insan varlığını uzaya, yıldızlara yaymadan önce. Şu bölünmüş paragrafı aşağıya alıyorum. Ultimately, sonuç olarak, the future of space colonization, uzayda koloni, uzay kolonileşmesinin geleceği, lies not only in technological capability, e, sadece sadece teknolojik yeterlikte yatmıyor, but also in ethical responsibility, ama aynı zamanda etik sorumlulukta da bulunuyor. Humanity must decide, insanlık karar vermeli, whether expansion into space will serve as a unifying endeavor for the common good, whether olup olmayacağına dair uzaya yayılmanın birleştirici, şöyle the, the common good ortak fayda demek, ortak fayda için birleştirici bir çaba e, görevi e, görüp görmeyeceğine, yani buna mı görecek? Şöyle whether or'u işaretlersem belki sizin de ilginiz dağılmaz. Evet, öyle mi yoksa böyle mi anlamını veren bu ikisi whether or, iki parçalı bir bağlaç. Ee, Uzaya yayılmak ortak fayda için birleştirici bir çaba olarak mı hizmet edecek, bir çaba görevi mi görecek o yoksa yoksa e, as yet another arena, bir diğer e, arena haline mi gelecek for competition, inequality and exploitation, rekabet, eşitsizlik ve sömürü için. If pursued wisely, pursued wisely akıllıca ele alınırsa anlamında, wisely akıllıca, pursued ele almak, it could represent, o temsil edebilir, the next great chapter of human progress, insan ilerlemesinin bir sonraki büyük bölümü olarak hizmet edebilir. If mishandled, eğer yanlış yönetilirse, mishandle yanlış yönetmek anlamında, yanlış idare etmek, it could amplify the same flaws. Amplify derinleştirmek demek, flaw da kusur, aynı kusurları derinleştirebilir. Bu kusurları tanımlıyoruz şimdi that'le. That already endanger life, hayatı zaten tehlikeye sokmuş olan, on our home planet, kendi gezegenimizde, evimiz olan kendi gezegenimizde. The choice, seçim, once again, bir kez daha, rest with us, bize kalmış ya da bize kalıyor. Makalemiz burada son buluyor. Bir başka videoda e, görüşmek umuduyla hoşçakalın.